An hayattır, yaşamın ta kendisidir. Çünkü yaşam dediğin şey şimdi bu andadır. Yarın yoktur, henüz gelmemiştir. Dün ise yaşanmış, bitmiştir. Sadece çarpık bazı bellek kayıtlarıyla bugün seninle beraberdir. Şimdi şu arada bazısı tarafından bir nefesle tarif edilen o an dediğimiz şey gerçek yaşamın ta kendisi. Bunun dışında yaşam zaten yok. Trafikte sıkıştığın anlar, efendim dertli tasalı olduğun anlar, terk edildiğin anlar, işte kimsenin seni duymadığı anlar, herkesin sana hücum ettiği anlar, bunlar da anlar. Bu anların içerisinde, yani negatif şeylerle dolu anların içerisinde ne deneyimlediğine bakabildiğin anda onlar ızdırap olmaktan çıkıyor mesela. Şu anda ne oluyor ya bakabildiğinde zaten dünya ayan oluyor. İnsanın gerçek anlamda hayatını en çok değiştirme potansiyeline sahip tanım bu. Ve eğer böyle bir anınız varsa bu anda endişe yok, ölüm yok. Bak çok önemli. Ölüm yok, ölüm korkusu da yok. Geçmiş pişmanlığı da yok. Akış dediğimiz zihin durumu.